Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir berber, ya biliyorsunuz ne oluyor lan? Bir berbere gittim, saç kesimimi çeyreğe yaptı, yani 25 sente yaptı. Onun gibi obby oynuyoruz. Halime zarar verilecek. Bak 25 sent gördüğünüz gibi. Ana! <laughs> Senin kokun başka. Boş ver burayı burada. Boş ver burayı burada. Boş ver burayı. <laughs> Arkadaşlar siz hiç Parkur Baba Piro'sunu gördünüz mü? Ben ber. Bu ne ama böyle troll obby olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Oh korktum olmadı. Ta şeymiş. Senin kokun başka. Boş ver parayı burada. Boş ver. Ya aslında arkadaşlar bu oyun bu aslında basit yapılır ya. Sadece fotoğrafını şey yapıyorsunuz. Sürekli kopyala yapıştır yapıyorsunuz bloklara. Bir de parkur yapıyorsunuz. Yani bunun o kadar oh my god dedirecek bir kısmı yok. Zaten fark ettiyseniz sürekli kırmızı falan filan garip garip renkler yanan coin vardı, hatırladınız mı? O mesela çok acemice bir hata bana göre. Yani baba o kadar oyun piyasasına giriş yapıyorsun. Bir de oynanıyorsun da yani baba düzeltmeniz lazım. Hatta oğlum bunu bile yapmaya üşendiler. Bunu yapmaya bile üşenmişlerse vallahi kötü son. Hadi be kardeşim, hadi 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 uğraşamam. Bam. Ya arkadaşlar ben bu oyunda, ben parkurlarda kötüyüm zaten. Bunu herkes biliyor ama yani baba biraz şey basit olmuş. <laughs> Böyle oynamak gerekiyor maalesef. Hoppa, biraz laglı sanki ama. O zıplama yok, zıplama yok. Nüzberek nüzberek uçuyoruz burada. Ya mesela tablette olsaydım mesela çok fena zorlanırdım burada. Çünkü tabletten harbiden zor. Bunu ben de kabul ediyorum. Allah, hiç beklemiyorum.
Çak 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 çak. Tek yaptım. Oo baba bak, ben bunu çok fena antrenman yapmıştım. Bir tane asker oyunu vardı. Küçüktüm. <laughs> Küçüktüm, ufacıktım. Tak. Ne? Ben bunu yapamam dayı. Aslında dur. Oğlum biz mal mıyız bunu? Harbiden. Ama yapamazsın diyor. Ben yapacağım. Deneyeceğim baba. Nasıl yapıyorlar? Aa, anladım. Şöyle şöyle. Hiç onu yapamam. Yok baba, uğraşmayalım. Bak en azından yapamayanları düşünmüş. Hazır yapmamış. Ama yine bak, yine aynısı ya. Ya baba. <sighs> Kabuslarıma girecek. Bari onu yapamıyorsan bunu yap baba sen de. Allah Allah. Onu yapamıyorsun sen niye girdin baba obby'ye? Onu yapamıyoruz diye saygı gösterdi ama yani. Of of. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Bu dakikadan hop hop. Oh wow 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 wow. Esnevi derler sandım. Oğlum Mevlana gibi. Böyle mi yapacağım? Uf, ben bunda çok kötüyüm. Evet, ben bunda çok kötüyüm, belli belli. Tamam, bu sefer yaptım. Odaklandım çünkü. Esnevi derler sandım. Oo, duvarları kalınlaştırmışlar ama ben bunu PC'de çok iyi yaparım. Sadece bir tablette falan yapamam. O çok sıkıntı. Çok... Evet, bunu çok kişi görmemiştir. Arkadaşlar kusura bakmayın ama su içmeyi unutmuşum. Baya baya özür diliyorum sizden. Baya. Hoba! Bam bam. Ne yapmamızı istiyordu? Bura mı oğlum? Bura nasıl yapılsın? Görmüyorum ki baba. Ha bak, boşluk var. Evet, fark ettim. Tamam, burada atlamam gerekiyor. Hop hop. O hem küçük bloklarda ona rağmen lazer var ha. Lazerde böyle dönen lazerde çok kötüyümdür ha, dikkat et. Hoppa. Güzel.
Öyle bir laglı bir şey ki bu. Kalkması bile yıllar sürüyor. Bam. Ya baba ne yapalım ya? Kanka senin yaptığın çok laglıysa bizim suçumuz ne? Yaptığın çok laglı baba. Hoppa. Hoppa. Kaldım. Aa, ölmüşüm. <laughs> Ölme. Bu ne ya? <laughs> Bu ne ya? <laughs> Bir oyun daha, bir oyun daha. İlk defa bir şey beğendi. Reis ilk defa birini beğendi. Wow, küçücük, küçüktüm, ufacıktım, çak. <laughs> Aa, dokundum. Dokundum. Ne oluyor lan? Dejavu yaşadı. <laughs> Sen merdivende böyle bir şey vardı. Chained Together oyununda ben böyle bir şey görmüştüm. Yani. Of, çok zordur bu. Çok zor, çok zor. Yanıyorum. Ben onları normal bir şey sandım. Ama ve lakin lazermiş. Utanmadım mı? Bu kadar basit parkur verir miydi lan bu? Duvar verdi. Yes sir. Duvar benim en sevdiğim şeydir. Keşke bunun devamı olsaydı. Woo! Az kala gidiyordum. <laughs> Bak kanka, zıplamak aşırı kötü bir şey. Ya zıplamasa ne yapacağız? Bunun tam noktasını seçmem gerekiyor. Küçük küçük bak küçük boşluk var, gördüm de aynı. Onu tekte yaparsa yuh yani. Tekte yaptı. Ben niye tekte yapamıyorum ya? <laughs> Hadi yes be, yes be, yes be, yes be. Hadi durduğumuz yerden devam. Hadi hadi hadi, hızlı hızlı. Bu arada gördüğüm en basit obby'lerden biri. Lan? Of, gittikçe uzunlaşıyor. Harbiden gittikçe uzunlaşıyor. Ah tamam, geri küçüldü. Durut. Durut. Dikkat et diyor. Ya. Benim suçum. Ne? Tam nereye kadar düşeceğim diyecektim.
Dayanılmaz tadım var. Ya bak zıplıyorum. Wow, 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 hop, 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 hop. Yok az kalsın. Kötü tarafa gidiyorum. Ya beyaz ışıktı lan hani bura. Hayır. No me mires con eso. <laughs> Oo, ben küçük bloklarda hiçbir sıkıntı olmaz ama. Benim zaten en iyi olduğum şey ama of baba. Babadır bizim için. Çok iyi, çok iyi duvar verdi. Büyük duvar. Bekle. Yak. Yapamadım, yapamadım. O benim tam istediğim şey değil. Bekle. Şöyle şöyle şöyle. Olmuyor baba, çok uzun. Yepe! Bak bak bak, gördün mü? Gördün mü babayı? <laughs> Ay. Jump yapmayı çok severim ben. No me mires con esos ojos que me te tumbas, ne te tumbas. Evet arkadaşlar, bitti. Aşırı kısaydı. Kago. <laughs> Kago. Ya yaptı. No. No. <laughs> Top pezevenk, top pezevenk. Ya. Yap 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 yap.
<laughs> Tamam, saldım saldım saldım. Ya yapma. Tabii olmuyor ama. Hayır. Hayır. Birini trolleyemeyeceğim. Kago. Kago. Ah lan, aklıma küçüklük geldi. Küçüklüğümde böyle şeyler vardı. Ve çok güzeldi. Çok güzelim ben gerçekten. Her neyse arkadaşlar. Videomuz da buraya kadardı. Kısa sürdüğü için kusura bakmayın. Her neyse arkadaşlar. Videomuz da buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ya görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.